Takvimler 1961 yılını gösteriyordu. Yani günümüzden tam 60 yıl öncesini. Türkiye Cumhuriyeti ve Almanya arasında imzalanan işgücü antlaşması sayesinde Almanya Avrupa'daki en çok Türk nüfusa sahip ülke oldu. 60 yıl öncesinin misafir işçisi olan Türkler geçen zaman içinde göçmen, Türkiye'de Almancı, Almanya'da yabancı olarak anıldılar. Bunlarla birlikte onlar için dillerden gurbetçi tanımı hiç düşmedi. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da yaşadığımız ülkelere ekonomi, kültür, eğitim, siyaset, bilim, spor, sanat, ticaret ve benzeri alanlarda Avrupalı Türkler olarak birçok açıdan katkılar sunduk. Bizler bugün göç ve göçmenlik söylemlerini aşarak toplumun ayrılmaz bir parçası haline geldiğimize inanıyoruz. 60 yıl önce Almanya'ya giden ilk trenin kalktığı İstanbul'da 60. Yıl Avrupa Marka Ödülleri ile 60 yıllık hikayelerin, başarıların ve arka planda kalan güzelliklerin taçlandırıldığı bir gece yaşayacağız. 60. Yıl Avrupa Marka Ödülleri. Bu anlamlı gece sılanın, gurbetin, ikinci vatanın öyküsüdür. Bu gece 60 yıllık süreç boyunca gurbetçi insanların başarı ve vefa gecesidir. Bu gece farklı dinin, kültürün, dilin hakim olduğu ülkelerde azınlık olmanın zorluklarına rağmen başarılı olabilenlerin hikayesidir. Bu gece bilim insanı, sporcu, sanatçı, sinemacı, akademisyen, doktor, siyasetçi, yazar, ressam, yönetici ve benzeri birçok meslek dalında başarılı olarak bizleri gururlandıran Türklerin gecesidir. Bu gece yine siz Avrupalı Türklerin seçtiği ve bizi gururla temsil eden gurbetçilerimizin gecesidir. Bu gece 60. Avrupa Marka Ödülleri ile gurbetçilerin en büyük ödülü aldığı gecedir.